Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yine bir desteğiyle, kart destesiyle sihirbazlık numarası göstereceğim. Daha doğrusu şöyle size kart kaybetme numarası gösterecektim. Fakat kartlarımı kaybettiğim için şu an bu numarayı yapamıyorum. Onun yerine size bir temel fıkrası anlatmak istiyorum. Bir gün Temel kahvede oturuyormuş boş boş. Dursun girmiş içeri, kahve, kahveye Dursun girmiş. Temel öyle masada görünce sormuş. Ula Temel demiş. Sen işe girmemiş miydin? Bu saatte burada ne yapıyorsun? Temel demiş ki, he girdim girdim de çıktım oradan uşağım. Dursun sormuş, sen ne iş yapaydın ki niye çıktın? Temel durur mu? Yapıştırmış cevabı. Ula ben mezarlıkta çalışaydım. Herkes yataydı ben çalışaydım demiş. Öyle. Komik. dört, sekiz, on beş, on altı, yirmi üç, kırk iki.